Herkese selamlar. Piyasalarda ve bütün dünyada büyük risklerin konuşulduğu dönemlerden geçiyoruz. Bugün petrolle ilgili önemli bir eğitim çalışması yapacağız. Çünkü haber akışlarına baktığımızda çok büyük adımların atılacağı bir döneme giriyor olabiliriz. Son günlerde artan bu jeopolitik riskler ve haber akışı sebebiyle artık sadece enerji piyasalarını değil doğrudan bizi de etkileme ihtimali olan bir sürece girmiş durumdayız. Petrolün fiyatının yüksek ya da düşük olması hem bireysel olarak hayatımızı etkileyecek bir durum hem de bütün dünyadaki finansal piyasaları etkileyecek bir durum. Yani petrol doğrudan her şeyi etkileyen bir stratejik değişken olarak karşımızda. Şimdi öncelikle fiyatını görüyorsunuz altmış beş sıfır dört seviyesinde. altmış beş altmış yedi seviyesi direnç olarak karşımızda duruyor ve fiyatın yükselişi bu dirençte durmuş durumda. Peki son günlerde karşımıza çıkan bu yükselişin sebebi ne? Yani burada yaklaşık yüzde onluk bir yükselişle karşımızda duruyor petrol. Önümüzdeki süreçte olması muhtemel seviyesi tüm dünyayı tedirgin etmiş durumda. Çünkü az önce de söylediğim gibi petrol sadece yatırım enstrümanı olarak değerlendirilebilecek bir şey değil. Mesela gümüşte de endüstriyel bir kullanım var ama kullanım açısından petrol kadar stratejik bir üstünlüğe sahip değil. O sebeple petrol fiyatının önemini aklımıza mutlaka kazımamız gerekiyor ve majör yükselişlerin bizi kişisel olarak da etkileyeceğini bilmemiz gerekiyor. Peki petrol bu etkiyi nasıl yapıyor? Lojistik maliyetleri üzerinden enflasyonu doğrudan etkiliyor. Bu normal hayatımızda bizi etkilediği kısım. Peki finansal piyasaları nasıl etkiliyor? Enflasyon yükseldiğinde doğal olarak Merkez Bankası politikalarını buna göre şekillendiriyor. Çünkü merkez bankalarının birinci görevi fiyat istikrarını sağlamak ve enflasyonu kontrol altında tutmak. Bu politikalarda faiz oranlarını, dolar endeksini, tüm dünyadaki borsaları, kripto paraları ve petrolün dışındaki diğer emtiaları da doğrudan etkileyecek bir potansiyele sahip. Peki ben neden şu anda devamlı olarak detaylı teknik analizler yaparken bir anda petrolle ilgili bir eğitim çalışması yapmaya karar verdim? Çünkü son birkaç gündür gördüğüm yoğun haber akışları sonrasında risklerin artık kademeli olarak arttığı bir faza girmiş olabiliriz. Hemen o haberleri kısaltarak zaten not olarak ekledim ve bu notlar üzerinden çok hızlıca haberler üstünden geçeceğim. Çünkü bunlar çok önemli haberler. Trump'ın Rusya'ya petrol yaptırımlarının sonucu olarak karşımıza ne çıkabilir ve bu risk bize nasıl zarar verebilir? Bunu çok kısaca birkaç tane haberle anlayacağız. Şimdi burada gördüğünüz yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki yılının haberi. Rusya'dan Almanya'ya giden boru hattına bu şekilde daha önce bir saldırı olmuştu. Şimdi burada odaklanacağımız şey bu haberin bir emsal teşkil etmesi. Bunun gibi birçok haber daha bulabilirim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Rus petrolüne artık çok ciddi yaptırımlar gelmiş durumda. İki tane Rus şirketine çok büyük yaptırımlar geldi ve bu şirketler dünyadaki petrol arzının yüzde beşini karşılıyor. Bu çok büyük bir rakam. Peki yaptırımın detayı ne? Asıl önemli olan o. Bu şirketlerle herhangi başka bir şirket eğer işbirliği içindeyse Amerika iş yapan diğer şirketlere de yaptırım uygulayacak. Ki özel olarak bu şirketleri hedef alarak Rusya'nın petrol satışlarını bu şekilde durdurmayı amaçlıyorlar. Gerekçeleri de Rusya'nın petrol satışının Ukrayna Savaşı'nı finanse etmesi. Putin'in soğukkanlı bir meydan okuması var. Hiçbir zaman zaten agresif bir çıkış yapmıyor. Düşünüp taşınıp aksiyonlar alıyor ve şimdi yine aynısını yapıyor.
Ve burada bazı alıcıların akışlarında dönemsel değişimler bildirdiğine dair haberler var. Yani bu konuda hızlı aksiyonlar alındığını görüyoruz.
Şimdi Putin'in açıklamaları çok önemli değil.
Bu yaptırımlara bir çözüm bulduklarına dair bir haber akışı gelir mi gelmez mi?
Açıkçası ben finansal piyasaları etkilemeyecek açıklamaları çoğu zaman görmezden geliyorum.
Bunu önümüzdeki süreçte tabii ki bakacağız. Ama şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Haberlerle ilgili değerlendirme yaparken ilk başta gösterdiğim sabotaj haberleri Rusya'nın eliyle yapılmış sabotajlar değil. Bunu bilmemiz gerekiyor ve Rusya henüz herhangi bir sabotaj girişiminde bulunmadı. Ve önümüzdeki süreçte yapılması muhtemel bazı sabotajlar söz konusu olursa petrolü gerçekten çok zirve noktalarda görebiliriz. Kaldı ki bu sabotajlar olmasa bile Venezuela hakkında jeopolitik senaryolar medyada geziyor. Resmi doğrulamalar ve zamanlama belirsiz. Sadece yapılan bazı açıklamalar var ve önümüzdeki dönemde bir harekat söz konusu olursa bu yine petrolle alakalı negatif bir durumu karşımıza çıkarabilir. Çünkü dünyadaki en büyük petrol rezervi Venezuela'da. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi haberlerle ilgili son olarak şunu da söyleyeyim. Budapeşte'de Trump'la Putin'in görüşme planları süresiz şekilde rafa kaldırıldı. Buradan da anlayacağınız gibi Trump başkan seçildikten sonra Putin'le yaşadığı uzun flört döneminin sonuna gelmiş gibi görünüyor. Şimdi Venezuela tarafında ne kadar büyük bir rezerv olduğunu görüyorsunuz. Suudi Arabistan'dan daha büyük bir rezervi var. Ve zaten şu anda bu videoyu yapma sebebim bu enerji konusunun ne kadar önemli olduğunu vurgulamak. Diğer ülkeler de karşımızda duruyor. Rusya yedinci sırada. Ama hem Rusya'nın uğradığı bu şiddetli yaptırımlar hem de Venezuela'ya saldırı ihtimali ki kara harekatından bahsediliyor. Petrole yeni bir darbe vurursa fiyatta yeni bir yükseliş dalgası başlayabilir ve uzun vadeli trendi yukarı yönlü kırabilir. Bu da zaten bizim için çok negatif olacaktır. Şimdi baktığımızda burada gördüğünüz gibi bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendini kırmaması bizim tercihimiz. Yani burada aşağı yönlü yeni bir dalganın başlaması pozitif olacaktır. Ve burada gördüğümüz bu trendi yukarı yönlü aşması halinde petrol fiyatlarındaki her yükseliş bizim lojistik maliyetlerimize, dolayısıyla da enflasyonumuza yansıyacak demektir. Bunun enflasyona yansıması Türkiye özelinde belki dünyadaki finansal piyasaları doğrudan etkilemeyebilir ama Amerika'daki enflasyonu etkileyecek bir düzeyde olursa Amerika Merkez Bankası'nın yani Fed'in faizleri indirim süreci çok ciddi şekilde sekteye uğrayabilir. Yani enflasyonda yeni bir yükseliş dalgasının olması bütün dünya piyasalarında sert hareketlere sebep olabilir. Bu söylediğim şey gerçekten çok önemli biliyorsunuz. Normalde çok fazla petrolle ilgili analiz yapmam. Bununla ilgili olarak haber akışları eğer devam ederse mutlaka burada bilgisini vereceğim. Şimdi büyük trende bakalım. Yani daha uzun vadeli olarak baktığımızda çok negatif oluşumların olduğunu da söyleyebiliriz. Zaten petrolün eski zirvesi yüz otuz beş dolar seviyeleri ve şu anda yüz dolar seviyesine doğru bile bir yükseliş olması dünyada çok büyük çalkantılara sebep olabilir. Bunu mutlaka aklımızda tutmamız lazım. Dünya on yıl önceki dünya değil. Yani Avrupa'daki ekonomik güç eskisi gibi yerinde durmuyor ve Amerika'da şu anda kırk trilyon dolar borç var.
Bu borç da hafife alınması gereken bir borç değil. Yani petroldeki bu yükseliş zincirleme olarak bir sürü şeyin önünü açabilir. Makro şoklar siyasi dalgalanmaları da etkileyebilir. Tabii ki bu ülkesine veya dönemine göre değişkenlik gösterir ama jeopolitik riskler, ekonomi ve siyaset birbiriyle bağlantılıdır ve normal olarak dalgalanmalara sebep olabilir. Bu riski bilmemiz gerekiyor. Buradaki bu majör kırılımı takip etmek zorundayız. W T I tarafına bakmayacağım. Zaten Brent petrol Kuzey Denizi'nden çıkarılan petrol. W T I tarafı da Amerika'dan, Teksas'tan çıkarılan kaya petrolü. Ve grafikler zaten aşağı yukarı aynı. Çok detaya girmeye gerek yok. Sadece genel olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Bu şu anda yaptığımız petrolle alakalı eğitim sürecini çok ciddiye almamız gerekiyor. Petrolün önemini anlamamız gerekiyor. Ve petroldeki büyük hareketlerin dünyada finansal piyasalarda da jeopolitik anlamda da bütün trendleri değiştirebilme gücü olduğunu iyice kavramamız gerekiyor. Şimdi hareketli ortalama olarak bakarsak eğer, hareketli ortalamaların şu anda altındayız. Günlük grafikte bakarsak eğer yine hareketli ortalamaların altında olduğunu söyleyebiliriz ve dört saatlik bazda bakarsak eğer artık hareketli ortalamaların burada üstüne attığını bu şekilde görüyoruz. Bu takip etmemiz gereken oluşumlardan biri. Önümüzdeki süreçte petrolün fiyatının jeopolitik etkileriyle ilgili değerlendirmeleri artık kısa kısa belirtmeye başlayacağım. Tabii ki bunun çok sık analizini yapmıyoruz ama haber akışları sebebiyle bunun bilgisini verme ihtiyacı duydum. Şimdilik bu kadar. Burada söylediklerim çok önemli. O sebeple aklımızın bir köşesinde her zaman dursun. Herkese iyi günler, iyi haftalar, sevgiler, saygılar.